Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkürler. Teşekkürler. Sağ olun. Evet. Şöyle, şöyle şunu sana vereyim sana. Tamam mı? Hocam onu biz yapalım. Değil mi? Teşekkürler.
O suyla aramızda
Ne yapıyoruz? Ben yukarıya
Rize ilimizin tek spor lisesi olan
Şansını yakalıyorsunuz. O yüzden atletizm çok çok önemli. Vallahi e, tabii öncelikle geçen hafta iyi bir maç kazandık. Önemli bir maç kazandık ama e, bu hafta yine kendi sahamızda. Hep söylüyoruz, kendi sahamızda etkili bir takımız. Güçlü oynuyoruz e, ve bu, bu avantajı da son dört haftadır iyi değerlendirdik. E, İnşallah şimdi Malatyaspor maçında da aynı şekilde yine oyunumuzu rakibe kabullendirip e, iyi bir sonuçla ayrılırız. Tabii eksiklerimiz var. Selim'le Bolasie bu hafta bizle beraber olmayacak ama onların yerine dolduracak diğer arkadaşlarımız da zaten sezon başından beri bunun için çalışıyorlar. E, mutlaka onların yerine oynatacağımız arkadaşlar da iyi katkı sunacaklardır. E, zaten hep söylüyoruz, yani sadece oynayanlar değil, sonradan oyuna girenlerin de katkısı önemli. Kenarda oturanların da katkısı önemli. E, ve şu anda böyle bir takım olma yolunda bayağı e, büyük adımlar attık şu ana kadar. Bütün oyuncularımız hazır. Sonradan oyuna girenler geçen hafta çok önemli katkı sağladı takıma. İnşallah bu hafta da aynı şekilde takım olarak bu maça iyi hazırlanacağız. Ve inşallah iyi bir sonuçla da ayrılırız. Malatyaspor'a gelirsek de Malatyaspor geçen sene çalıştığım bir kulüp ama e, şu anda tabii iyi gitmiyor gibi görünüyor işler. Fakat e, bunlar bizim için hiçbir zaman avantaj gibi e, görünmemeli. Aksine ne olacağı belli olmayan bir maç oynayacağız. Ne olacağı, nasıl oynayacağı belli olmayan bir takıma karşı oynayacağız. O yüzden e, yine emin adımlarla dikkatli bir şekilde bu oyunu oynamak zorundayız. E, oynamamız gereken üç tane maç var. dokuz puan var.
Ve buradan maksimum puanı çıkarmak zorundayız. Bizim şu anda transferden daha çok düşünmemiz gereken şey bu maçlar. Ee, dolayısıyla oyuncularımla da paylaşacağım bugün. Yani son maçın, yani Antep maçının sonrasına kadar biz oyuncularımızla transfer konusunda hiçbir şey paylaşmayacağız. Biz tabii ki teknik ekip, scoutlar, yani farklı bir şekilde çalışıyoruz. Yönetimle paylaşıyoruz bu çalışmalarımızı. Ee, ama şunu söyleyeyim, son maçta bile benim fikirlerimi değiştirecek e, oyuncularım olabilir. E, olumsuz düşündüklerim belki olumluya çevirebilir. Olumlu düşündüklerim de olumsuz olabilir. O yüzden e, Antep maçından e, sonraya kadar transferle ilgili oyuncularımıza e, hiçbir şey söylemeyeceğiz. Onlarla da bunu paylaşacağım. Sonrasında zaten dört gün buradayız. O dört gün içinde transferle ilgili e, çalışmaların hepsini hızlı bir şekilde hem gidenler hem kalanlar gerçekleştireceğiz.
Fenerbahçe'de keza Altay, kaleci Gökhan'ın ismi bu takımlara geçiyor hocam. Olası bir durumda Gökhan'ın izin verir misiniz? Böyle bir şey söz konusu olur mu?
Yani şu anda tabii Gökhan'ın ismi geçmesi bizi sevindirir. Her oyuncumuzu keşke isteseler. Ee, ama biz Gökhan'dan memnunuz. Ee, Gökhan'ı vermeyi düşünmüyoruz yani şu aşamada. Ee, ama olur, çok iyi bir teklif gelir. Biz de Gökhan'ın yerini doldurabilecek başka bir alternatifimiz olur. O zaman değerlendirebiliriz ama biz Gökhan'dan memnunuz ve Gökhan'ı e, şimdilik vermeyi düşünmüyoruz.
Hocam son olarak Göztepe maçı sonrası galibiyeti taraftara hediye ettiniz. Çok güzel destekledi. Bugün de pazar günü bu hafta Malatya maçı, gündüz kuşağı.
Evet.
Taraftar için neler söylersiniz?
Evet, yani yine bizi desteklesinler. Yani anlıyorum tabii ki şu anda daha henüz stadı doldurmuş değiliz ama e, ben inanıyorum ki biz başarılı olduktan sonra e, her geçen hafta stadımız biraz daha dolacak. Taraftarımızın desteği biraz daha artacak diye düşünüyorum. Ya biz onları mutlu etmeye çalışacağız. İnşallah onlar da bize hem olumlu hem olumsuz zamanlarda bu katkılarını sürdürmeye devam ederler. Ben yine de hepsine teşekkür ediyorum. O samimiyetlerinden ve bize desteklerinden dolayı.